Nerede adından çok fazla söz ettiren yaklaşık tam tamına 9 milyon kişilik bir kitleye hitap ederek yılın en iyi TikTok fenomeni ödülünü almak için Cemre Solmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese öncelikle merhabalar. Üniversite arkadaşlarım ve değerli oy kullanan bütün küçük kardeşlerim ve saygıdeğer büyüklerim, hepinize teşekkür ediyorum. Sizler gibi büyük isimlerin önünde bu ödüle layık görmek benim için oldukça heyecan verici ve o kadar da gurur verici. Çok teşekkür ediyorum ve ödülümü senin gibi bir melekten aldığım için de çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ederim.